Ben hep şunu söyledim, bir kadın düşler, bir dünya değişir. Küçücük bir yerde yaşıyorsunuz ve bir kız çocuğunun bir fabrika kurması bir hayal. Sermayem yok, param yok. Nasıl kuracağım bu işi? KOSGEB'in yeni projeleri başlamıştı. Devlete hakkaniyetli yaptığınız her işin karşılığını aldığını görüyorsunuz ve o insana başka bir güven veriyor.
Mücadele ediyorum. Zaten beni ayakta tutan da mücadele. Birkaç arkadaş dedi bana, abla sen önder olsan böyle bir şeyler yapsak satsak, aileler de razı olmadı ama biz inatla yapmayı istiyoruz dedik, yaptık. Kendimize özgüvenimiz geldi, gözümüz açıldı, sosyalleştik. Çok güzel şeyler oldu.
Hayallerinin Peşinde yarın TRT 1'de.